Ekmeği böyle açıyorlarmış tezgahın üstünden. Serçe parmağıyla alttan midyeyi alıyormuş ben limon sıkarken.
Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde İstanbul Çengelköy'de Midyeci Yasin'e geldik. Midyeci Yasin ile tanışmamız yaklaşık bundan 2 sene önce küçük bir dükkan tutmuş. Seyyarda başladığı midyeciliği küçük bir dükkan ile taçlandırmış. Daha sonra da şimdi duydum ki İstanbul'da birkaç noktaya şubelerini açmış. Yasin içeride bizi bekliyor. Hadi gelin isterseniz Yasin'i fazla bekletmeyelim. Bu güzel videomuzu hep birlikte başlayalım.
Hoş geldiniz.
Yasin'im hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Allah razı olsun.
Ya ben seni önce küçük bir dükkanda bırakmıştım.
Evet, Kadıköy'de
Şimdi 3 şubeye çıkmışsın.
14 tane.
Şaka yapıyorsun.
İnan ki bilmediklerim var.
Öyle mi?
Evet. Bu abim çok güzel, enerjik bir insan. Ben Kadıköy'de 2019 yılında küçük bir dükkanla kurumsal kimliğime başladım. Daha önce zaten seyyar satıcıydım. Midyeci Yasin olarak 30 yıllık midyeci geçmişim var. Baba mesleği olarak devam ediyorum. Bu yakışıklı abimiz Kadıköy'deki benim ilk dükkan 12 metrekarelik dükkanıma gelmişti. Ayağı bereketli oldu. 2 senede şu an 14 tane Midyeci Yasin var ve franchising olarak vermeye devam ediyoruz. Kadıköy, Beşiktaş, Bahçeşehir, Çengelköy, Tuzla, Gebze, Ankara, 2 tane Ankara, bir Ümitköy, bir Bahçe, Ordu, Bursa, çok yakında Bayrampaşa, Beylikdüzü, Kurtköy ve inşallah böyle devam, böyle güzel.
Antalya.
Antalya'da abinin hatırını açacağız inşallah.
<laughs> Süpersin. Ya Yasin gerçekten hani midyeleriyle ön planda olan bir arkadaşım. Midyelerin ön plana kendi enerjisi geçti şu anda.
Evet.
Acayip bir enerji var ya.
Evet.
Yasin'i gördüğüm zaman ben böyle kıpır kıpır oluyorum.
Abi sadece enerji yok, midye de var bizde. 8 çeşit midye yapıyoruz.
Evet, onunla da ön plana çıkıyorsun.
Evet.
Yani klasik midyecilerden farkın çeşitliliği.
Evet.
Evet. Midyeleri bir görelim.
Buyurun 8 çeşit midye.
Gel şöyle arkadan geç.
Nerede? Oh.
Evet Yasin.
Efendim bizde 8 çeşit midye var.
Evet.
Birincisi klasik midye.
Evet.
İkincisi hem sıcak hem soğuk olarak servis yapıyoruz. Soslu midyelerimiz var meşhur. Türlü baharatlı,
Evet.
köri soslu, acılı soslu, özel soslu ve baharat çeşidi, soğuk, sıcak ve seyyar baharatlı olarak 8 çeşit şu an midyemiz var.
Oo.
Ben şimdi midyelerimi ve kokoreçlerimi, özellikle atom kokoreçi, yukarıda boğaz manzaralı masada çok güzel bir sofra kuracağız ve devam edeceğiz.
Evet. Evet. O zaman ben masaya geçiyorum.
Buyurun masaya lütfen.
Hadi bakalım masada görüşürüz. Ya tam yukarı çıkıyorduk.
Bak bak.
Aslında bir detay var burada. Bu şubesinde var. Kokorece başlamış. Şimdi göstermek istiyorum. Yasin'im kokoreç
Abi bana dediler ki Yasin, kokoreç midyenin kardeşidir. Ben dedim ki yok dedim, ben midyede dikey anlamda büyümek istiyorum. Sonra baktım ki bu kokoreç işini de girersem midyede nasıl özel çiftlik midyesinde farkımı gösterdim. Kokoreçi de Balıkesir'in yerli kuzusundan özel sardırıyorum sizin için. İçinde çok lezzet var. Onu da hazırlıyoruz masaya.
Allah Allah, Allah Allah. Bütün mesleğe el atacak. Hadi bakalım. Şimdi aslında Yasin çok güzel bir duvar yapmış şubesine. Nereden geldiğini unutmamış. Burada 1996 var Yasin.
Bir de onun 90'ı var. Kasımpaşa'da ilkokula giderken bak okulun önünde önlükle beraber midye satmaya başladım.
O nerede, resim yok mu?
Onun resimler de 90 abi.
Aa.
90'da telefon yok, o da fotoğraf makinesi yok. Ondan sonra
Şu pozlara baksana, pozlara. Telefon kulübesinin önünde Yasin'e bak.
burada Üsküdar'ın ilk yılları benim.
Evet.
95-96 civarlarında.
Evet.
Yalnız burada bir şeye dikkat edin. 96-99 3 senede neler değişmiş. Normalde kıyafetime bakın, burada Moschino gömlek, Timberland ayakkabım vardı. Mark bozarak almıştım kendime.
Vay, bakım var.
Evet. Bakın ama yine de önlüğüm üstümde. İşime saygım var yani.
Vallahi harika ya.
Ondan sonra burada 2000'de
Bak bir Kadir İnanır gibi pozlar, keskin bakışlar modaydı abi.
o zaman modaydı yani. Ama yıllardır kendimi sorguluyorum.
<laughs>
Neden? Neden ben böyle bir poz verdim diye. Sence neden abi?
Bence olması gerektiği gibi.
Evet.
Karizmayı göstermeye çalışmışsın.
Evet.
<laughs> Evet.
Şurada da 2001 var.
Şu 2001 yılı var.
Bu da 2001.
Evet, bakın orada.
Burada arka
Müşterilerle hep dost olmuşsun Yasin. Dikkat ettim biraz önce masada da hep.
abi benim müşterim yok. Ben insanlara her zaman insancıl yanaşıyorum. Bu arada Boğaziçi Üniversitesi'nde sosyoloji dersinde davet edildim. Orada hayat hikayemi anlatırken şuna değindim. Dedim ki ben dışarıda yaşadım, sokakta büyüdüm ama o tezgahta en büyük öğrendiğim şey kimsenin farklı olmadığı ama insanın tek olduğuydu. İnsanlığı öğrendim yani.
Yo yo, kesinlikle.
Evet.
Senin yani biraz önce arkadaşlar şöyle bütün masalara tek tek dolaşıyor. Bakın yani inanılmaz bir enerji var. İçeriye girdiğinizde hani biraz önce güler yüzle bizi karşıladı, hemen kavradı bizi. İnanın mekanına gelirseniz Yasin burada olursa hep güler yani.
Hep gülüyorum.
Görürsünüz o gülen yüzü.
Evet.
Şöyle tezgahında.
Senle de abi burada tanışmıştık.
Evet, bu tezgahta tanıştım. İnan bu tezgahta yani ben seni görür görmez zaten herkese bahsetmeye başladım. Hala benim İstanbul sabit hikayelerimde Instagram'daki Yasin'in midyeleri var yani. Çünkü ben daha önce farklı bir marka var. Türkiye'ye mal olmuş bir marka. İsim mevzu bahis değil. Yemiştim ama dedim ki ya İstanbul bu işi bilemiyor. Yani ben İzmir'de seviyordum bunu. Ki Yasin'le tanışıncaya kadar Yasin kardeşim sağ olsun midyede benim damak tadıma hitap eden bir midye yapmış. Süper ya. Şimdi masamız ürünler geldi. Hadi masaya geçelim arkadaşlar.
Hadi masaya gidelim.
Yasin. Dostum.
Buyurun.
Yemeyecek misin sen?
Abi ben yemeden duramam zaten. Ben yemem desem.
Niye kendine niye getirmedin? Bunlar anca bana yeter.
Hakikaten yer misin? Normal.
Yok abi, mümkün mü? Bu nedir ya? Niye bu kadar abarttın sen?
Abi ben size söyleyeyim.
Sen gönlün zengin. Tamam.
Hayır, şunu söyleyeyim. Yarışmamız var zaten. Erkeklerde 310 tane rekorumuz var.
Evet.
Kadınlarda 195'i gördük, 225 bekliyoruz.
Yok abi benim yiyeceğim. Hadi olsun 10-15 tane midye.
Olur mu abi? Bu midye nasıl biliyor musun abi? Öyle sayıyla değil, çekirdek psikolojisiyle yeniyor bak.
Evet. Bak bak şimdi gel şöyle içini bir görelim bakalım gel.
Bak.
Gel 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 gel.
Bunlar soslu midyelerimiz.
Soslu midye. Ne sosu var bunda?
Evet, bu acılı soslu.
Acılı.
Evet.
Aa, ver bakalım. Hı.
Bu köri soslu. Bizde 8 çeşit midye var. Bu köri soslu. Körülü midye mi olur diyeceksiniz ama ben yaparım.
Allah Allah. Vallahi hakikaten yani niye?
Abi ben yaparım. Bu köri soslu. Bu baharat çeşnili.
Ben hepsini yiyeceğim mi şimdi?
Abi tadına bakacaksın. Bu baharat çeşnili.
Gel abi.
Bu klasik sıcak.
Bu klasik sıcak.
Tabii klasiğin bizde sıcağı ve soğuğu var. Bir tane de klasik soğuk açalım.
Bu soğuktu galiba. Bu sıcak.
Tamam. Sıcak, soğuk. Ay işte sıcak soğuk.
Hı, evet.
Bu türlü baharatlı. Bu benim favorim. Neymiş?
Türlü baharat.
Türlü baharat. Şuna baksana, yemek gibi ya. Bak bak bak.
Löp löp et.
Bak bak bak.
Bunlar ağzımda kaldı vallahi. <laughs> Peki çiftlik değil mi bunlar? Çiftlikle denizin farkı ne?
Biz Midyeci Yasin olarak sadece kültür midyesi satıyoruz. Kültür midyesi de normalde bu çift kabuklu hayvanlar masum bir hayvancık.
Evet.
Bir yere yapışınca tutunuyor. İçine ağzına giren suyu alıyor, filtreliyor.
Hmm.
Bu midyenin bulunduğu ortama göre midyenin temizliği ve sağlıklısı değişiyor. Onun için Avrupa standartlarında çift kabuklu hayvanlar deniz yüzeyinde yetiştirilir. Fakat yerleşim alanlarından uzak bir yerde.
Hı hı.
Türkiye'de 2012 yılında Güney Marmara'da Koyun Adası'nda devletten kiralanmış olan bir mevkide eski Banvit'in sahipleri midye çiftliği kurdu.
Hı hı.
Ve Türkiye'de yiyebileceğiniz en temiz midye budur. Ben de Midyeci Yasin olarak sadece çiftlik midyesi satıyorum.
Tamam. Hı hı.
Hatta sloganım var: taş yok, kum yok, çamur yok.
Evet.
Sadece lezzet var diyorum. Neden böyle diyorum?
Kocaman yazar yani dükkanda.
Evet.
Kadıköy'deki dükkanda.
Evet. Çünkü denizin dibinde midyeler olunca ve iskele ayaklarında maalesef ağır metal, cıva ve mikroplastik barındırabiliyor. Çünkü ortam müsait olmuyor.
Hı hı.
Biz bunları yerleşim alanlarından uzak, deniz yüzeyinde 30-35 metre yüksekliği düşünün. Şamandıralar var böyle.
Hı hı.
Şamandıradan şamandıraya halatlar gerilmiş. O halatlara yavru midye dolu fileleri bağlıyoruz.
Üzüm sarkımı gibi deniz yüzeyinde kalıyorlar. Sonra onlar kendi başına böyle büyümeye başlıyorlar.
Ondan sonra topluyorsunuz. Üzüm toplar gibi.
Ondan sonra biz onları alıyoruz makineyle, gemideki makineyle topluyoruz.
Hı hı.
Böyle olunca ne oluyor? Deniz yüzeyinde olunca ağır metal cıva olmuyor. Zaten yerleşim alanları olmadığı için kanalizasyon çıkışı da olmuyor. Bu şekilde tertemiz midyeleri yiyoruz.
Çok güzel vallahi. Şimdi bu kokoreç de yeni geldi bu kokoreç.
Bu da bizim, bu kokoreç değil, bu atom.
Bu atom mu?
Atom abi.
Evet, şöyle bir parça.
Efendim bizim atomumuz uykuluklu bademle görüyorsunuz.
Oo. Her yer badem uykulu.
Kuzu gömlekle ve üst sarım ince bağırsak. Soğanlı tavsiye ediyorum abi. Şu kokoreçin temizliğini görüyorsunuz.
Pırıl pırıl.
Balıkesir'in yerli kuzusu. Ayranımız bilen Balıkesir. Bakın ferment ayran.
Balıkesir hayranlığı var sende.
Abi Balıkesir'in her şeyi güzel.
Güzel, gerçekten güzel.
Evet.
Şimdi Yasin geçenlerde bir hikaye anlatıyordun. Zabıtalardan nasıl kaçtı? Şöyle bir anlatır mısın bize ya zamanında? Zabıtalar baş düşmanıydı. Çünkü adamları nerede görse Yasin seyyar yapıyor. İstanbul'da seyyar yapmak da baya baya bir cesaret ister yani. O hikayeyi bir anlatırsan sevinirim.
Ben şimdi Üsküdar İskelesi'nde 11 sene aynı noktada durdum. 11 sene her gün beni zabıta kovdu ama 11 sene durdum.
Helal olsun.
Birçok zabıtayı da orada emekli ettim. Zabıtalar benim düşmanım değil. Gerçekten dostumdu. Buradan tüm zabıtalara teşekkür ediyorum. Onlar beni kova kova dükkan sahibi ettiler.
Helal olsun vallahi.
Allah razı olsun onlardan.
<laughs> Süper vallahi.
Geçen hatta
Evet, şu ekmek çalma olayı da var. Bir de onu anla.
evet. Evet ekmek, onu da anlatayım. Geçen hatta Çorlu'nun açılışını Çorlu Belediye Başkanı Ahmet Başkan'la yaptık. Başkanım benim eski midye fotoğraflarımı gördü. Bana dedi ki Yasin bu fotoğraflarda neden bu kadar zayıfsın? Dedim başkanım her gün zabıtadan kaçıyordum, nasıl kilo alayım dedim.
<laughs> Evet.
Şimdi Kasımpaşa'da çok ilginç bir şey var.
Evet. Şu ekmek olsun veya o.
Kasımpaşa'da ben midye satarken 93'lerde falan, yine yaşım küçük orada 11 yaşlarındayım. Ekmek arası midye yapan çocuklar vardı. Çocuklar geliyordu bana diyordu ki abi ekmeğin içine midye koy diyordu. Ben de böyle koyuyordum. Mesela diyelim ki çeyrek ekmeğe bir tane midye koyduruyorlardı. Şöyle yayıyorlardı.
Bak şöyle gösterelim.
Çünkü fazla paraları yoktu. Ondan sonra bana diyorlardı ki limon sık. Ben limon sıkıyordum. Onlar gidiyordu. Tekrar bir ısırık alıp tekrar geliyorlar. Biraz daha limon sık. Tezgahın üstüne böyle midyelerin üstüne tutuyordu. Tekrar gidiyordu, tekrar geliyordu. Sonra ben niye böyle yapıyor diye arkadaşına sordum. Şöyle yapıyorlarmış.
Bak olaya bak şimdi. Bak bak.
Ekmeği böyle açıyorlarmış.
Şöyle alta gir.
Ekmeği böyle açıyorlarmış tezgahın üstünden. Serçe parmağıyla alttan midyeyi alıyormuş ben limon sıkarken. Sonra gidiyorlarmış, tekrar geliyorlarmış. Tekrar serçe parmağıyla midyeleri alıp götürüyorlarmış. Ben yıllar sonra düşündüm. Ya kardeşim bu nasıl bir hırsızlık dedim.
<laughs>
Helal olsun dedim. Ama sonra dedim ki hakkım onlara helal olsun dedim.
Helal olsun vallahi, süper ya. Yani çaresizlik insana her şeyi öğretir abi, yaptırır, tamam mı?
Ya bizim hikayemiz bitti. Yaptırır, doğru.
Onun için o kardeşlerimiz de bugünkü akılları olsa ki onlar büyümüştür şimdi, kocaman delikanlı olmuşlardır.
Evli barklı.
Belki de senden ya biz o Yasin'den diyorlardır. Midye çalardık eskiden falan filan diye kendi aralarında goy goyunu da yapıyorlardır.
Evet.
Şimdi fiyatlarımız nasıl?
Diyor abi.
Bir anlatır mısın fiyatlardan?
Efendim bizde 8 çeşit midye var.
Evet.
Soslu midyeler 2 TL.
Evet.
Klasik midyeler 1,5 TL.
Soslu midyeler 2 lira, 2 lira.
Hı hı.
Klasikler 1,5 lira.
Evet.
Kokoreçler?
Kokoreçler İstanbul usulü şurada gösterebiliriz.
Hı hı.
Bütün detaylarıyla.
22 lira.
Domatesli 22 lira.
Atom porsiyon 55 lira.
Evet.
Yarım ekmek domatesli İstanbul usulü 22 lira.
Evet.
30 lira, 35 lira, 18 lira. Fiyatlar değişiyor arkadaşlar.
Evet.
Dedi ya biraz şubeleri var. Google'a yazdıkları zaman navigasyon en yakın şubeyi size gösteriyor zaten. Bir de aynı zamanda Instagram'dan ve Facebook'tan kendisini takip edebilirsiniz. Yasin Midyeci Yasin diye. Orada da şubelerin adresleri ve telefonları her şey var.
Evet.
Size en yakın şubeye gidebilirsiniz. Çok teşekkür ederim Yasin'im.
Ben teşekkür ederim. Sen ne güzel bir insansın ya.
Devam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Yasin beni doyurmaya devam etsin.
Abone olun.